Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok iyiyim. Biz hocam bugün yine konu konu soru çözmeye devam edeceğiz.
Aynen öyle. Basit makinelere devam ediyoruz. Bu sefer konumuz nedir? Eğik düzlem.
Başlayalım.
Başlayalım. Şöyle bir düşünüyorum. Genel olarak yine hatırlamak istiyorum. Basit makinelerde en temel kuralımı yine hatırlatmak istiyorum ısrarla. Çünkü sorularda en ciddi hatalar en basit noktalardan çıkabiliyor. Temel mantığı unutmayalım. Ne yapıyorum? İşten ya da enerjiden kazanç sağlamıyorum. İş yapma kolaylığı sağlıyorum. Eğer ben dimdik bir şeyleri bir yere taşımıyorsam, kaldırmıyorsam, ufaktan bir eğik düzlem oluşturduysam ne yaptım? Yolumu uzattım. Eğimimin artıp azalmasına göre yolumun uzama mesafesi değişti. Eğimim ve dikeyde aldığım yolum birbirine oranlandığında da kuvvetten kazancımı, kaybımı görmüş oluyorum. Yine dediğim gibi hani böyle anlatınca birazcık teoride kalıyor, çok mantığa oturmuyor ama soru üzerinde gördüğümüzde temel olarak neyi biliyoruz? Yorum yaptıkça, işlem yaptıkça daha iyi anladığımızı. Dikeyde aldığımız yol önemli. Yükümüz de dikey olarak etki ediyor, bunu unutmuyoruz. Yatayda aldığımız yola baktığımızda da o eğik düzlemimizin eğimi ve uzunluğu bizim için çok önemli oluyor. Yol ne kadar uzarsa o kadar küçük kuvvet uygulamış oluyoruz. Kuvvetimizin doğrultusu da yine eğik düzlemimizle aynı şekilde oluyor. Hafiften çapraz oluyor, onu da unutmuyoruz. Pratik yapıyoruz, daha iyi anlıyoruz. Hadi soru çözüyoruz. Evet, ne yaptık? Canımız sıkıldı. Çok ders çalıştık. Daha yolun başındayken ah bir yaz gelse de şöyle kaydıraktan kaysak, havuzu atlasak hayaller kurduk. Yüzmeyi sevenler yorumlarda buluşalım. Şimdi 2L uzunluğuna sahip bir merdivenimiz varmış. Şuraya dikkat. Sonra L ve 2L uzunluğuna sahip kaydıraklarda da bir sistem oluşturmuşuz. Yüzme parkurumuzu böyle almışız. Dimdik tırmanmıyoruz şuradaki borulardan. Ne yapıyoruz? 2L, L ya da 2L'den hareket ediyoruz. Bize diyor ki yüzme havuzuna ulaşmak için yerden yüksekliği birbirine eşit olan sürtünmelerin ihmal edildiği A ve B kaydıraklarını ayrı ayrı kullanacak ve kaydıraklardan havuza ulaşacak. Parkurla ilgili acaba hangi yorum doğrudur? Bakalım. Ece'nin kaydıraklara ulaşmak için kullandığı merdiven yoldan kazanç elde etmesini sağlar. Yoldan kazancım mı var? Bir dakika. Dimdik tırmanırsam alacağım mesafe şu kadar mı? Bu kadar. O zaman ne oldu? Benim yüksekliğim burası oldu. Ama dikkat ederseniz 2L uzunluk eğim birazcık daha fazla oldu. Bu durumda ben ne yaptım? Yoldan kazanmadım. Daha uzun bir yol gittim. Yani yoldan kaybetmiş oldum. Havuza ulaşmak için kullandığı A ve B kaydırakları yoldan kayba neden olmuştur. Aynı mantık, dimdik atlamadım da L ya da 2L uzunluktaki kaydıraklardan yolu birazcık daha uzatarak hareket etmiş oldum. Yani ne yaptım? Bu cümlem doğrudur dedim.
A kaydırağında kayarken yaptığı işin büyüklüğü B'de kayarken yaptığı işin büyüklüğüne eşittir. Püf noktam neydi? İşten kuvvetten zaten kazanç kayıp olmazdı. Yani işler eşittir. Hiç işlem bile yapmama gerek yok. Temel mantığı biliyorsam çat diye zaman kazanıp doğru cevabı buldum demektir. Bu arada cevabım 2 ve 3'müş, yani C'ymiş. İşaretlemeyi de ihmal etmiyorum. Sonraki soruya geçiyorum. Yine destansı uzunlukta bir soru var. Ne yapıyoruz? Son dönem fen sorularında böyle uzun sorular, işte etkinlik yapılmış, ölçümler yapılmış, yorumlar isteniyor falan. Ne yapıyor? Gözümüzü korkutuyor. Aman sakın öyle bir topa girmiyoruz. Diyoruz ki biz bu işi hallederiz. O iş bizde. Şimdi bir öğrenci kendi tasarladığı ve sürtünmeleri ihmal ettiği bir eğik düzlem düzeneği kurmuş. Şekilde gösterildiği gibi dinamometreyi bağlamış. Şurada bakın ağırlığımız var, arabamız var. Dinamometremizi de şuraya bağlamış. Ne yapıyoruz? Farklı noktalarda eğimi değiştiriyoruz. Bakın şuradaki renklerle oynuyoruz. Daha aşağı daha yukarı gittiğinde o eğimli ya da işte yokuşun dikliği gibi de hayal edebilirsiniz biraz daha somutlaştırmak için. Nasıl değiştiğini görüyoruz. Dinamometremizin ucuna üzerinde cisim bulunan bir araba bağlamışız. Düzenekteki levhayı da açı ölçerdeki yeşil renge yani orta noktaya getirmişiz. 4 Newton gösterdiğini görmüşüz. Sonra da diyor ki farklı değişiklikler yaptık. Gösterilen değerleri de bir tabloya yazdık. Bazen büyüdü, bazen aynı kaldı, bazen de küçülen daha minik kuvvetler uygulamamız yeterli oldu. Buna göre acaba cümlelerin hangisi doğrudur? Haydi bakalım. Bana diyor ki birinci değişiklik araba üzerindeki cismi almak. Cismi alırsam ne olur? Ağırlığım azaldığı için dolayısıyla kuvvetimin de azalması gerekir. Daha küçük bir yükü daha küçük bir kuvvetle taşıyabilirim. Ama ben burada dinamometremin 6 Newton gösterdiğini görüyorum. Yani ne oldu? 4'ten daha küçük bir sayı olmadı. Ha bu arada şunu okurken de şöyle yuvarlak içine alıp işaretleyip altını çizip falan bir şeyler yaparsak inanın daha çok dikkatinizi çeker, yorumlamanız da kolay olur, hatırlatmış olayım. Sonra ne yaptık? Dedik ki A'yı eleyelim. B'ye bakalım. İkinci değişiklik levhayı açı ölçerdeki mavi renge getirmek. Mavi nerede? Birazcık daha aşağıda. Yani daha dik bir yokuş değil, birazcık daha küçük eğimli bir yokuştan bahsediyoruz. Biraz daha az eğik bir yoldan bahsediyorsak ne olacak? Daha dik bir yere tırmanmak daha zordur diye hayal edebilirsiniz. Yine matematiksel bir işlem yapmayabilebilirsiniz. Ya da dikey olarak mesafe şu kadarken biraz daha küçülecek. Yani şöyle bir mesafe olacağına şöyle bir mesafe olacak. Bu durumda da yine ne olması gerekiyor? Kuvvetimizin küçülmesi gerekiyor. Ama yine bakıyoruz biz burada 8 Newton'u yani 4'ten büyük bir sayıyı gördük. O yüzden gittik bunu da yanlıştır deyip eledik. Üçüncü değişiklik araba üzerine bir cisim daha koyup levhayı açı ölçerdeki sarı renge getirmek. Bir cisim daha koydum. Ne oldu? Elimde bir yüküm vardı.
Bir tane daha yüküm oldu. Yani ben yükü büyüttüm. Dolayısıyla hiç açıyı değiştirmeseydim ne yapacaktım? Daha büyük bir kuvvet uygulamam gerekecekti bu yükü dengelemek için. Ben bir de üşenmeyip sarıya götürdüm. Yani daha da dik, çok daha büyük bir yüksekliğe taşımak istedim. Bu durumda ne oldu? Daha dik bir yokuşu da tırmandığım için daha da büyük bir kuvvet uygulamam gerekti. 4'e 4 burada eşitlik var. Ne oldu? Bunu da eledim. C'yi de attım. Bakayım D kesinlikle doğru muymuş yoksa incelemeden direkt işaretlemeli miymişim? Bir şüphe ettim. Dördüncü değişiklikte araba üzerine bir cisim daha koyduk. Bir öncekinde yaptığımız gibi ama levhayı açı ölçerdeki koyu mavi renge getirdik. Yani ne yaptık? En küçük yüksekliği aldık. Yani en küçük eğimle hareket ettik. Yükü arttırdık ama yolu azalttık. Yani bu durumda ne oldu? Sanki ikisi birbirini dengeleyip de daha da küçük bir kuvvet uygulamamıza yardımcı oldu. D'yi işaretledik. Sonraki soruya geçtik. Ne yaptık? Yine rengarenk bir soruyla karşı karşıyayız. Şimdi özdeş cisimler ve çubukların yapıştırılması ile oluşturulan eğik düzlemleri kurduk. 1, 2, 3, 4 numarayla numaralarını verdik. Cisimler sürtünmesi önemsenmeyen eğik düzlemler boyunca sabit süratle yukarıya doğru çekildi ve her bir dinamometrenin ölçtüğü değer not edildi. Sonra değerler arasındaki ilişki 2 büyüktür 1 büyüktür 4 büyüktür 3 olduğuna göre şu benim için önemli, ister yuvarlak içine al ister altını çiz ama böyle dikkat edecek şekilde odaklan dedim. Eğik düzlemle ilgili bazı yorumlar yapacağız. Hangi çıkarımı yapabiliriz diye de bakacağız. Öncelikle ne yapıyorum? Diyorum ki ben şurada kaç birim mesafem var? Bakınız efendim 4 birim mesafem var. Yüksekliğim ne kadar? Yüksekliğim 2 birim. Sonra geldim. Şurada kaç birim mesafem var? 3 birimlik bir eğik düzlem yolum var. Burada da yüksekliğim yine 2 birim. Oranlama yapacağım için doğrudan bir sayısal değer kullanmayacağım için bunları direkt böyle alabilirim. Sonra diyorum ki burada yine bir 4 birimim var ama bu sefer yüksekliğim 1 birim. Yani ne oldu? Daha uzun yol oranı 4'e 1 oranı, burada da 4'e 2 oranı vardı. Yani ne oldu? Burada yarı yarıya bir kuvvet kazancım var. Burada 4'te 1 bir kuvvet kazancım var. 4 kat kuvvetten kazandım. Yani yükün 4'te 1'i kadar kuvvetle bu işi çözebildim. Birazcık uzatıyorum mantığı anlayın diye. Sonra ne yapıyorum? Diyorum ki şurada eğik düzlem olarak 3 birim alındı. Yüksekliğimiz yine 1 birim. Buradaki bazen birleri ikileri görmeyebiliyoruz. Bazen 3-4 birim olduklarını görmeyebiliyoruz eğik düzlemlerin. O yüzden üstüne yazmak bize avantaj sağlar. 10 saniye kaybedersiniz ama soruyu kazanırsınız. Lütfen göz ardı etmeyin diye de hatırlatıyorum. Şimdi yükün ağırlığı arttıkça yükü dengeleyen kuvvetin büyüklüğü artar. Çıkarımını yapabilir miyiz? Ben ne yapıyorum? Sadece yükün ağırlığını değiştiriyorum. Geri kalan tüm faktörleri aynı tutuyorum ki kuvvette bir değişiklik var mı yok mu anlayayım. Peki buradan o çıkarımı yapabilecek miyim?
Yani bu cümle doğru mudur yanlıştır mıdır demiyor. Şu kurulan düzeneklerden biz bu çıkarımı yapabilir miyiz diyor. Böyle sorulara da aman dikkat diyorum gençler. Şimdi yükün ağırlığı artacak, geri kalan her şey aynı kalacak. Ha bu arada bakınız 1, 1, 1 ama burada 2 birimlik yük var. Neredeyse ben de gözden kaçıracaktım. Lütfen dikkatli olalım. Şimdi 3'e 2'lik bir oran var. 2 birimlik yük var. Yine benzer bir şey var mı? Diğerlerinin her birinde yük 1 olduğu için yükün ağırlığını değiştirdiğim durum bunun da benzer bir şey olmadı. Yani şöyle yapsaydım. Burada 2 birim kullanıp 3'e 2'lik bir yol oranı belirleseydim. Bir sonrakinde 2'den farklı bir sayıda yük belirleyip yine 3'e 2 oranını kullansaydım sadece yükün ağırlığının artımını inceleyebilirdim. Püf noktam, bilimsel bir inceleme yapıyorsam bir değişkeni değiştirdiğimde onun etkisini görmek için geri kalan her şeyi sabit tutmalıyım, değiştirmeden bırakmalıyım. O zaman ne oldu? Bu cümle doğru mu yanlış mıdır diye bakmadım bile. Buradan o çıkarımı yapamıyorum diye eledim. Sonra eğik düzlemin yüksekliğini arttırırsak yükü dengeleyen kuvvetin büyüklüğü artar. Şimdi bakıyorum. Eğik düzlemin yüksekliği değişecek ama geri kalan her şey aynı kalacak. Yani elimde ne var? Bir birimlik yükseklik ve iki birimlik yükseklik var. Yükümüz 1'e 1. Ve ne yaptık? Eğik düzlem uzunluklarımız 4'e 2. 1 ve 3'ü karşılaştırıyorum. Ne diyorum? Daha yükseğe çıkan 1 numarada uyguladığım kuvvet 3'ten daha büyük. Gerçekten de burada onu gördüm mü? Bakın 1 burada, 3 burada. Yani 1'in 3'ten büyük olduğunu da görmüş oldum. Demek ki ben bunu kanıtlayabildim. Güzel. 3'e bakacağım. Eğik düzlemin uzunluğunu arttırırsam yükü dengeleyen kuvvetin büyüklüğünü azaltırım. O zaman nasıl bir yorum yapmam lazım? Şöyle karşılaştırıyorum. 3 ve 4'e bakın. Her ikisi de birer birim yükseklikte. Her ikisinin de birer birim ağırlığı yükü var. Ama birisi 3, diğeri 4 birimlik uzunluğa sahip eğik düzlemle kurulmuş. Yani eğik düzlemin uzunluğunu arttırdım. 4 yerine 3'ü kullandım. Kuvvetin büyüklüğünü azalttım. Gerçekten öyle mi oldu? Bakın 3 4'ten daha küçük. Demek ki bu cümlem de doğru oldu. Buna da bir tik attım ve cevabım 2 ve 3'tür dedim. Gittim C'yi işaretledim ve bunu da bitirmiş oldum.
Hocam bitti herhalde.
Bitti, geçmiş olsun.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.